Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, aslında bugün yepyeni bir bölümde daha karşınızdayız. Yanımda Kaan var. Kaan merhaba.
Merhaba abi.
Bilenler bilir. Tabii ki de kardeşim. Evet, bugün sizinle kupa maçı yapacağız. Çartiş'te maçımız var. Kadro, kadro kötü. Evet arkadaşlar, ben Neymar, evet Neymar'ı transfer ettim.
Bir de antrenmanları ben sokuyorum her zaman.
Antrenmanla videosu olmuyor ki. Evet, iyi böyle.
Kırmızı kartları ben geçer.
Ee, bu maçtan sonra kırmızıya geçiyor Tolga Ersin'in.
Tamam, onu oyuna atarım. Sos yerine.
Yok ya, e, Şampiyonlar Ligi'nde kırmızı. Evet arkadaşlar, bugün bir maç yapacağız.
Ama çok az bir maç.
Ya bir tek bir maç yapacağım ama. Ben normalde iki maç yapıyorum da. Oo, McGregor var. Oo.
Ama fazla zaman yok.
Lan McGregor kanat oyuncusu değil mi?
Aa bak, Ataklar Neymar'dan basla.
Neden oğlum? Evet arkadaşlar, bize Neymar var. Neymar, Neymar.
Art, artistiniz ki öyle bizde Neymar var, koca Neymar.
Evet, Balotelli de var.
Hala Tolga Ersen var, Sosa var, Hamit Altıntop yok. Artık Messi de gelecek, siz bize on.
Ne, yok ben Messi yapmayı hiç düşünmüyorum ben.
Ben alacağım.
Hayır ya, benim oyunum.
Neden? Messi gelince var ya, forvetin ya da orta sahanın güçleniyor.
Ya bak, ah Neymar var da ne oluyor? Allah Allah. Tüm oyuncular aynı. Sadece hızlı hızlı parlıyor. Messi ya da Ronaldo yapmaya gerek yok. Ben ben artık para biriktireceğim ve yeni, yeni stat alacağım.
Stat mı?
Stat stat.
Top, top değiştirebiliyor musun?
Yok, değiştirmiyorsun galiba ya. Hoppa. Evet.
Arkadaşlar siz
Forma numaraları değişti. Forma numarası değişti arkadaşlar. Sambari elli beş numara. Ee, Sol kaç numara oldu bu arada, bir dakika. Sol on beş numara. Demba Ba dokuz, Balotelli on, Neymar on bir numara oldu. Yine değişen numaralar. Bunlar.
arkadaşlar abi iki dakikalık oyunu durdursana.
Neden? Lan foul yapmadım be.
Dur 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 dur.
Dur dur dur, ne oldu?
Arkadaşlar bakın. Oradaki oyuncumuzun enerjisi gösteriyor diyor ya.
O mu ya?
Çünkü arada kırmızı, arada da şey oluyor.
Adamsın Franco lan. <laughs> Evet, Tolga Zengin.
Ben biraz görevini çalıştırmak istiyorum.
Yok ya, normalde zaten ben kalede Günen'i kullanıyorum da Tolga Zengin de pasla, paslanmasın diye kullanıyorum onu. Hoppa.
Hayır bak, ben şu an kaleci olarak
Of, müthiş pas. Balotelli.
hep trik de oyna. İki dakikam var çünkü.
Boş ver. Evet, sağ, evet arkadaşlar, şu an şu an yatsı namazı okunuyor arkadaşlar.
Dakika otuz. Çakmak istemezdim.
Yatsı ezanı. Saat şu an kaç?
Bakayım saat onu beş geçiyormuş lan. Uh.
Ne erken ya.
Çok erken.
Bir de daha yeni yemek yedik. Yani annem bize tableti aslında hakkımız değil.
Evet, on numara Balotelli. Bu ne, bu nedir ya?
Neyse.
Lan.
Balotelli neden hak ediyor?
kırk beş numarayı.
Aşağı kırk beş numara hak ediyor.
kırk beş K.
Oo.
Penaltı. Çaktırmadan. Aa dur ya. Dur bir, bir dakika, iki dakika video kesiyorum. Arkaya fon müziği ekledim. Evet arkadaşlar hemen geldim. Arkaya fon müziğini ayarladım.
A- aslında ta tableti de şarkı indirerek de yapabiliyorsunuz.
Zaten öyle yaptım ya.
Evet.
Ya sonra işte video düzenlemek benim için zor, kötü ya. Çok zorlanıyorum video düzenlerken.
Bari bari telefonla çekiyorsun.
Hadi.
Bir de normal kamerayı iki saat ayarla. Yukarı koy.
Yok ya şey e, ben tablet adam akıllı video çekme programı bulamadım ki.
Kuracaksın da oyuna gireceksin de.
Yok yok ya. E, bir şey söyleyeyim mi?
Futbolcu enerjisi de düşük. Bak menüye gel. Menüye gel.
Ya bana ne ya.
Bak.
Evet. Töre, Gökhan Töre bir sus be.
Bak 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 bak.
Bir sus ya. Sova. Hmm. Bugün hangisi daha kötü oynadı? Evet, bugün de baba çok kötü oynadım. Sos yerine de Abek. Evet maalesef üç oyuncu değişikliği yaptım.
Antrikte ne yapacağız?
Bilmiyorum ya. Ya yok ben Trik'e girmeyeceğim çünkü bu maç uzatmaya gidecek gibi.
Aa sen neden hiç kaleye gitmiyorsun?
Gidemiyorum ki. Çok çok güçlü defansları var.
Aa. Ya defansları ne yaparak geçilir?
Çalım atarak.
Aa, hareket çekerek.
Yok ya ben hareket çekmeyi falan sevmiyorum. Hoppa.
Hayır, kontrol atat. Bir de adam akıllı yapamıyorsun.
Ya vuramadım.
Orta açmayacaktın. Şuradan orta aç.
Ben de. Of. Çok zor taştım. Evet. Sosa çıkıyor, yerine sol giriyor. Töre giriyor. Töre çıkıyor. Albert giriyor. Demba çıkıyor. Sambara giriyor arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Deme. <laughs> De.
Ya S'de onları oyuna ne zaman sokacağım?
Kime?
Dem baba.
Demba Demba daha yeni çıkarma oyundan.
Sosa'yı antrenmanlarda.
Of gol. Kart kırmızı. Allah kırmızı kart. Tamam. Tamam hadi. Yenebiliriz. Balotelli sakatlandı mı? Hayır.
Hayır.
İnşallah Balotelli sakatlanmamıştır. Oh, Balotelli sakatlanmamış. Evet buradan Albert ha, sol vuracak. Şöyle. İyi.
Biraz daha sert vurmam lazım.
Ee.
Yani normal normalde bunu, evet, Quaresma sol kanada geçti. Aa dur bir dakika bir dakika. Bir dakika şimdi. Sol. Ee, sol sol kanat oynayabiliyor mu? Oynayabiliyormuş.
Abi biliyor musun antrenmanlar neden on bir kişi var ki?
Evet, bu arada bir faul.
Hayır, kırıyor musun?
Abi, zaten Alberk çok sert bir oyuncu ya.
Kim?
Alberk. Adamsın Cenk. Çok dikin.
Hayır.
Hadi oğlum. Hadi. Hadi yavrum. Hadi yavrum çek. Ah. Şöyle bir şut. Of, çok kötü gittim. Evet, maç uzatmaya gidecek. Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. Bu maç uzatmaya gidecek arkadaşlar. Gider.
Hep arkadaşlar hep diyorsun, hep abinin suçu.
Ya ne yapayım abi? Şu an uykum geldi nedense ya. Dün, dün akşam geç yattım ya. Dün akşam bayağı geç yattım. Neymar. Neymar. Çekti topu. Müthiş bir çalım daha. Neymar.
Gol at bu işi bitir.
Neymar.
Ha bu kale neden dibine geldi?
Bu kaleci kimse onu satın alacağım. Çüş.
Neuer.
Hmm. Hayır. Hayır, maçı bitirebilirdim. Ama hayır ya.
Artık ki oğlum.
Kaybetmek istemiyorum ya. Elenmek istemiyorum. Uzatma atacağım lan.
Ne oldu? Korktunuz mu lan? Desene.
Çek. Dur dur.
Hayır.
Ortaya aç. Hayır hayır hayır. Bu penaltı. Hakem tuttuğun dalı küfür et, küfür edeceğim en sonunda.
Zengin mi? Abi neden çektin?
Albert. Aha. Hayır hayır. Ha, vuracağım.
Abi neden orada hareket çektin?
Kanka kamerayla oynama. Kamerayla oynuyorsun.
Affedersin.
Allah Allah.
yüz beşte ilk yarı biter. Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum, galiba eğleneceğiz. Ya.
Sen yapmadın.
Kanka kamerayla oynama. Bir defa da oynasın döveceğim ha. Aa hayır. Ya oyuncuyu almayın ya. Ben oyuncu almak istiyorum ama bayağı pahalı.
Ne kadar?
beş yüz doksan.
Bizim için oyuncak.
Gol be!
Maç sende oğlum.
Evet, ilk yarı bitti.
İkinci yarıya gerek var mı? Hmm.
Sen gitsene.
Belki de Serkan'dır.
İnşallah.
Efendim.
Kalem kalem oturdum bu arada.
Efendim.
Evet. Şurada bir şey mi var? Bana mı öyle geliyor ya? Oradaki şey gözüme takıldı valla. Tut Tolgacığım. Hayır hayır dur dur dur. Hayır hayır. Ya hayır olamaz.
Allah'sı.
Üzülme be Tolga. Ya ama ya şu, şu şuradaki. Lan orada hiçbir şey yokmuş ya. Ya. Ya gözüm şey takıldı benim orada ya. Maç bitmiş değil oğlum da.
Aynen lan, daha otuz saniye olmuş.
Tolga üzülme canım.
Neden üzülüyorsunuz ki?
Eleyeceğiz oğlum, eleyeceğiz. Ya hakem var ya.
Nasıl yüz yirmi oldu?
Hayır.
Bir dakika. Kaç dakikamız?
Evet.
Bir dakika. Bir dakika mı?
Nereye atar sence? Sağ atacağım. Ya. Tutacak. Hayır. Bu tarafa atacak, sola. Sola atacak.
Ha, bence sağ.
Ha direkt direkt <laughs> za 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 za.
Gol at.
Yes. Çak. Sağ atar.
Aferin kul.
Sol atar bence. Adamsın Tolga. Ya adamsın ben diyeceğim yani.
<laughs>
Evet, penaltılar.
Kaç dakika kaldı?
Balotelli. Balotelli çok önemli bir pozisyon. Kurtardılar. Eyvah.
Aa, neden aynı yere atıyorsun? Kaleci anladı.
Sağ, sağ atacak. Bunu çıkarsam efsane.
Hadi abi sonra iki iki yap. Bir gol bitti.
Adamsın Neymar.
Abi valla bunu tut.
Hele. Sola atlayacağım.
Tamam hadi her şey sana bağlı.
Ya Alberk atamaz ki. Alberk attı helal. Bu sefer sağ atlayacağım abi.
Aa, abi su tutarsan her şey.
Evet, çok heyecanlı gidiyor arkadaşlar maç. Aman tanrım. Atamayacak. Attı be sol. Adamsın sol. Çok önemli bir penaltı sayın seyirciler.
Kazandın. Bunu at. Ne olur abi.
Kazandı! Kazandı! Kazandı!
Sıra bende.
Kazandım! Kazandım! Kazandık be.
Bakın sevinçleri full izlemek istiyorum.
Evet.
Bunlar ağlıyor ya.
Arkadaşlar şöyle bir şey, bir şey söyleyeceğim ama kızmayın. Maalesef maçı uzattım. Maç adı son. Lay la lay la lay la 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 lay.
Sıra bende arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Penaltılarla penaltılarda maçı kazandık arkadaşlar.
on üç dakika.
Bu video on üç dakika sürdü. Müthiş maçtı. Hoffenheim'le oynayacağız. Liverpool Paris'te, Shakhtar Donetsk Dinamo Kiev'te, Real Madrid'le Milan'la oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir önceki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.